"Yeni bir ay doğuyor." "Bunu yapmam lazım." "Güneş sizi kör etmiş." "Güneş batmalı." "Başka seçeneğim kalmadı." "Artık beni dışlamayın!" Gerçekleri göremiyorlar. Artık yalan yok. Tak tak. Kim o? Ay. Ama ay çok uzakta. Hani hep yanımda olacaktı. <laughs> Bir erkek, bir kadın, bir de yordle güneşe gitmiş. Hepsi ölmüş. Çünkü güneş onları yakmış. <laughs> Ay ışığıyla. Bana inanmıyorlar. Sözümü dinleyecekler. Gün batıyor. Güneşin ışığına aldanma. Artık geri dönemem. Ayın da zamanı gelecek. Gözlerimde perde yok. Söylediklerimin hepsi gerçek. Beni yıldıramazlar. Geceye kucak aç. Gece yarısı, gün batımı, karanlık çöküyor. Gece yaklaşıyor. Ay doğacak ve gece sonsuza dek sürecek. Bana asi dediler. Sonları ölüm oldu. Ha! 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 Ha!